Medyanın yeni gözü Göz T V'de yine Bilinmeyene Doğru programında birlikteyiz. Ben Işık Tolgay.
Ben İbrahim Ergül.
Bugün yine çok ilginç bir konuyla karşınızdayız. Evet, konumuz nedir?
Bugün konumuz hani çok konuşuluyor ya, onun ismi Elon Musk. Elon, Elon Musk olsun bugünkü konumuz.
Elon mı? Hadi başlayalım o zaman. Evet, Elon Musk kimdir?
Elon Musk kimdir sorusundan önce acaba Elon Musk'ın soyu nedir? Ataları nereden geliyor? Onu öğrenmek lazım.
Güney Afrikalı diye biliyorum.
Evet. Gün, evet.
Babası sanırım Güney Afrikalı.
Ben şöyle söyleyeyim. Ataları yüzyıllar önce Kuşadası Limanı'ndan Kuşadası Limanı'ndan Leventlermiş. Ee, hani biliyorsunuz Osmanlı'da öncü birlikler vardır, Leventler vardır. Bir taraf bir yer keşfedildiği zaman öncüler gider oraya yerleşirler ve orada kalırlar. Ee, Kuşadası'ndaki Leventlerden biri Elon Musk'ın büyük dedesi. Ee, yolculuğa çıkıyorlar. O sırada Cezayir'e gidiyorlar. İşte Cezayir'de e, annesi e, doğuyor. Sonra Güney Afrika'ya gidiyor. Babasıyla evleniyor ve Elon Musk dünyaya geliyor. Yani şöyle söyleyebiliriz.
Çok ilginç. <laughs>
Şöyle söyleyebiliriz. Ee, Elon Musk kökleri itibariyle bir Türktür. Hem de orijinal bir Türktür.
Bir yönüyle evet.
Evet. Ee, hatta hatta siz de biliyorsunuz. Hatta hatırlatır mısınız bize lütfen? Elon Musk Anıtkabir'e gelmişti. Neler söylemişti?
Evet, Elon Musk e, iki bin on yedi yılında bu TürkSat beş A ve beş B uydularının e, uzaya fırlatılmasıyla ilgili e, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmeye gelmişti.
Yok, o direkt Anıtkabir'e geldi. Direkt hani Cumhurbaşkanımızla görüşme randevusunu almadan, hatta Cumhurbaşkanımız onun yanına gitmiştir. Direkt hani Anıtkabir'e gitti Elon Musk.
Ama önce ben Beştepe'ye gitti, ondan sonra Anıtkabir'e gitti diye bütün ba- basında öyle yazıyor.
Yok. Hayır, hayır, hayır. Direkt Anıtkabir'e. Direkt Anıtkabir'e gitti. Beştepe'ye gitmedi. Direkt Anıtkabir'e gitti. Türkiye'ye geldi, direkt Anıtkabir'e gitti.
Anıtkabir'den hatta iki tane paylaşım yaptı.
Evet.
Birinci paylaşımındaki e, şeyde şimdi ekranda görüyoruz zaten. E, ilk fotoğrafta Atatürk Anıtkabir diyor ve bu gönderi kısa sürede üç yüz elli binden fazla beğeni alıyor.
Evet.
Sonra bir ikinci fotoğraf paylaşımı yapıyor. İkinci paylaşımında da e, çiçekleri ben yerleştirdim. Üç kırık kaburga kemiği ve delikli bir akciğerli yine de savaştı notunu düşmüş.
Evet. Yani Anıtkabir'e hususi geliyor ve hatta hatta gazetelerde şu da yazmıştı. Ee, Atatürk'ün izinde olduğunu bahsetmişti. Atatürk'ün tamamen yaptıklarıyla birlikte izinde olduğunu e, söylemişti Elon Musk.
Hı hı.
Evet, demek ki e, Türk topraklarına atalarını bulmak için geliyor Elon Musk. Ve bu da ilk sefer yine bu program vasıtasıyla açıklanmış oldu.
Benim bildiğim çok farklıydı. Siz daha farklı bir şey <laughs> söylüyorsunuz burada.
Evet.
Ee, Elon Musk'ın çocukluğuna baktığımız zaman e, bu bilgisayar programlamayı falan kendisi öğrenmiş.
Evet.
Hatta e, on iki yaşındayken ilk bilgisayar programını yapıyor ve onu beş yüz dolara <laughs> satmış diye biliyorum.
Evet. Sonra PayPal'ı yine kuruyor, satıyor ve sonra ilginç bir müdahale var.
Evet, evet.
Kader anı ilginç bir şekilde. Birdenbire, birdenbire Bitcoin zengini oluyor. Blok Bitcoin Satoshi Nakamoto'yla, yine Satoshi Nakamoto da bir sırdır.
Hı hı. Hı hı.
Satoshi Nakamoto'yla birlikte birden, hatta Satoshi Nakamoto değil, direkt Elon Musk kendisi. Yani direkt Satoshi Nakamoto'nun yardımı vardır. Bitcoin zengini oluyor. Birdenbire bir Bitcoin zengini, blok Bitcoin zengini oluyor PayPal'dan hemen sonra.
Bu Bitcoin'i acaba yaratanlar bunlar mı?
Hayır, yaratan kişiyi tanıyordu.
Hı hı.
Ee, ve e, projeleri vardı. Yapmak üzere
Yani yaratan kişilerle bir bağlantısı var mıydı o, o anlamda?
vardı, tanıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ve aralarındaki bağlantı da çok iyiydi. Ve kendisinin de bir projesi vardı. O projeyi yapmak üzere e, Bitcoin'lerden de yararlanmış oldu.
Elon Musk, e, Edison, e, Nikola Tesla, e, Walt Disney, Steve Jobs gibi insanlardan bayağı e, ilham aldığını söylüyor.
Hı hı. Evet. Evet. Bir de çok paranormal bir şey daha söyleyeceğim size. bin dokuz yüz seksenlerde, doksanlarda, hatta çok daha eskilerde uzaya gitme yarışı vardı. İşte Amerikalılar giderdi, Ruslar giderdi.
Hı hı.
Buna buna sonradan sonradan Çinliler katıldı. Yani devletler düzeyinde e, temsil edilirdi uzay ve havacılık. NASA gibi işte E, Rusların ve Çinlilerin yaptığı gibi. Ve sonra ilginçtir, bu ülkelerin arasına bir ül- ülke değil bu. Bir kişi daha katıldı. Elon Musk. Yani şu anda Amerika e, uzaya göndermek için roketlerini Elon Musk'tan destek alıyor. Bütün ülkeleri geçti ve bir numaraya yükseldi. Birdenbire paranormal bir şekilde. Yani seksenlerde doksanlarda size birisi deseydi bir insan gelecek tek başına ve ülkeleri geçecek, ülkelerin uzay sanayisini geçecek ve tek başına birinci olacak bir insan olarak inanır mıydınız buna?
Kendisine üç tane alan belirlemiş zaten. İnternet, temiz enerji ve uzay.
Evet.
Ya merak ettim. Siz hiç Elon Musk'ın doğum haritasına falan baktınız mı? Öyle, öyle bir şey gördünüz mü?
Ee, e, Elon Musk'ın doğum haritasına bakamadım ama e, ye- ye- yengeç burcu olduğunu biliyorum yani.
yirmi sekiz yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yetmiş bir doğumlu diye biliyorum.
Evet. Evet, yengeç.
Yengeç burcu.
Aynen. Benim yükselenle aynıymış. Güzel. <laughs> Evet. E, Şimdi birçok projesi var. Mesela Hyperloop diye bir projesi var. Biliyorsunuz e, Çin'den daha önce hani Türkiye top Çin'den başlayıp Türkiye topraklarında hatta İngiltere'ye, Avrupa'ya kadar uzanan bir baharat yolu vardı önceden.
Hı hı, evet.
Hyperloop diye bir teknolojiyle birlikte artık e, bunu Çinlilerle birlikte yapıyor. Zaten Çinlilere bu teknolojiyi veren de o. Hyperloop teknolojisiyle birlikte e, Çin'den, Şangay'dan İngiltere, Londra'ya tam sekiz saatte tren gidebilecek. sekiz saat içerisinde kargolama yapılabilecek ve bu çalışmalara da başladı. Hatta ilk Hyperloop'ları e, Amerika'da yaptı ve Amerikan'ı Amerikan vatandaşlarının hizmetine de sundu. Yerin altına giriyor. Çok yüksek hızlı tren.
Hı hı.
Yani saat e, saatte bin kilometre falan yapıyor. Yani öyle basit bir tren değil. Yer altından
Yer altından bir tüp sistemi gibi değil mi?
aynen öyle Hyperloop teknolojisiyle. Sonra Starlink projesi vardı biliyorsunuz, hani şu gökyüzüne böyle nokta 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 yıldızlar yukarı, hatta U F O, U F O gördük falan filan.
Evet. İnci, inci kolye gibi dolaşıp duruyorlar.
Aynen.
Hı hı.
Evet, yakında dünyanın bütün çevresini saran o mini uydular sayesinde e, dünyanın her tarafına internet verecek ve ücretsiz. İnsanlardan ücret talep etme, etmeyecek şekilde internetin verilmesi düşünülüyor.
Tesla'nın yolunda, yolunda gidiyor yani.
Evet ve yer altına da ulaşabilecek. Çünkü direkt uzaydan yayın yapıldığı için hani internetler artık karadan çalışmayacak.
Hı hı.
Direkt yukarıdan uydudan internet yayını yapılabildiği için dünyanın her tarafında internet geniş bant teknolojisiyle çekmiş olacak. İşte insanlar için de böyle bir e, hediye verdi.
İletişim sıkıntısı diye bir şey kalmayacak o zaman.
Evet, sıradaki olayı ise şöyle.
Ondan sonra.
Yine Elon Musk biliyorsunuz Mars'a gitmek istiyordu.
Evet.
Hatta hedef koydu. iki bin ellide Mars'a gidiyoruz dedi.
E, Mars projesi için harekete geçti. Ve bu proje için ilk önce, ilk ilk başta ilk önce e, hani kimler e, Mars'a isimlerini göndermek istiyor diye internetten bir talep alınmıştı, hatırlıyor musunuz?
Evet. Evet, evet.
Bu Mars'a gönderilecek isimler konusunda en çok e, talep hangi ülkeden geliyor? Yani en çok hangi isimler var Mars'a gönderilecek biliyor musunuz?
Şimdi ilk başta Anıtkabir falan Türk kökenli falan deyince Türkiye mi diyorum?
Aynen, ilginç bir şekilde yüzde altmış beş yetmişe yakını Türkiye'den çıkıyor. Yani talep Türkiye'den çıkıyor. Hani birçok Türk ismi e, şu anda Mars'ta. Yani o şeyde e, kayıtlı bir şekilde Mars'ta duruyor. Hani bu cepte. Tekrar geri döneceğiz Mars projesine. Mars'a gitmek için çalışıyor.
Hı hı.
Zaten orada amacı koloniler kurmak, koloni yaşamlarını kurmak. E, bildiğimiz gibi Elon Musk bir çılgınlık yaptı. Kendi ürettiği e, Tesla araba arabasını uzaya gönderdi.
Hı hı. İçine de hatta bir e, manken oturttu.
Biliyorsunuz. Evet.
O da e, sosyal medyada bayağı bir e, hatta şimdi resimlerini görüyoruz.
Evet.
E, bayağı bir yer teşkil etti.
Evet, evet. Şimdi yine e, hani biraz detaylara girelim bu konuda isterseniz.
Evet, niye gönderdi onu? Reklam için mi?
Evet, şimdi hani bildiğin araba içindeki e, malzemeler, işte arabanın çalışması için malzemeler herhalde uzayda gereksiz kalacak.
Hı hı. E, kime reklam yapıyorsun orada, değil mi?
<laughs> Aynen. Onun içinde başka bir şeyler vardı. Biraz daha başa dönelim. Şimdi resme iyi bakalım. Ee, şimdi dünyadaki e, bütün şoförler hani araba kullanırken şöyle şöyle hani kırk beş derecelik açıyla kullanırlar insanlar.
Evet.
Yani e, normalde bu şekildedir. Bütün dünyada şu kırk beş derecelik bir açıyla hani hava atanları en fazla tek elini indirir falan, konuşur falan.
Tabii.
Ama bizim Bizim Türklerde ilginçtir.
Bizde biraz daha farklıdır şöyle bir herkes ama.
Aynen sizin yaptığınız gibi.
<laughs>
Elini şöyle koltuğa koyar, camı açar, e, yan tarafa koyar ve o şekilde devam eder.
Evet.
Resme bir daha bakalım mı?
Bir bakalım.
Evet. Aynı Türkler gibi gidiyor değil mi uzaya?
Dur bir daha bakalım.
<laughs>
<laughs> Evet, çok ilginç.
İlginç bir şekilde. Gerçekten öyle resimde.
Evet.
Ee, gördüğünüz gibi oraya bir Türk koymuş yani. Bir Türk gibi gidiyor uzaya falan. Hani Türk şeklinde gidiyor. Yani Türklerin hareketiyle gidiyor. Ee, normalde hani Amerika ile konuştuğunda e, bu aracın Mars'a indireceğini söylemişti. İşte hesaplarımızı yaptık falan filan bilmem ne.
Hı hı.
Derken şöyle bir haber yayın, yayıldı tüm dünyada. İşte Elon Musk'ın hesabında yanlışlık oldu. Mars'a inemedi.
SpaceX'in Falcon Heavy roketiyle uzaya gönderilen Tesla otomobili planlanan Mars rotasını tutturamadı.
E, Mars'ı geçti, ilerlemeye başladı. İşte Satürn, Jüpiter, işte Kuiper Belt'e kadar, hani Güneş sisteminin dışına kadar gidecek diye bir yayın yapıldı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yeni yörüngenin Tesla otomobili Mars'la Jüpiter arasındaki asteroid kuşağına doğru götürdüğü hesaplandı.
Yani Elon Musk her şeyi hesapla <laughs> hesaplamış da Mars'a gidecek arabanın e, hesaplamasını mı kaçırmış? Yoksa bir fake mi attı bütün insanlara? Yola çıktı, e, araba geçti. Fakat arabanın içinde şöyle şöyle diyelim, kuantum bilgisayarları duymuşsunuzdur.
Evet.
Kuantum bilgisayarlar, hani hatta haberlerde şöyle paralel evrenlerle de haberleşici, haberleşilebileceğini kuantum bilgisayarı sayesinde duymuşsunuzdur. Kuantum bilgisayarında soğutucular vardır. Özel soğutucular vardır. Hatta soğutucular en pahalı kısmıdır. Çünkü eksi iki yüz yetmiş dereceye kadar bir soğukluğa inmesi lazım.
Hı hı.
Hani normalde e, yüz yirmi sekiz, e, yüz yirmi sekiz bit e, bir işlem yapar. Bizim e, evrenimizdeki tüm verileri burada şifreye, şifreleyebilirsin. Fakat bu veri iki yüz elli altı bite kadar çıkınca, iki yüz elli altı bite çıkınca çift evren arasında da bir haberleşme teknolojisi doğmuş oluyor böylelikle. Dolayısıyla bir kuantum bilgisayarı için e, dünya üzerinde işte soğutuyorlar, para harcıyorlar, iki yüz yetmiş küsür derecelere geliyor o bilgisayar ki kuantum bilgisayarı hem A hem B formatında e, hesap yapabilsin. Yani diğer paralel evrenlerin de hesaplarını yapabilsin.
Hı hı.
Mantık bu. E, şimdi içerisine bir kuantum bilgisayarı koydu. O aracın içerisine bir kuantum bilgisayarı vardı ve bu kuantum bilgisayarından yararlanmak için kaç derece soğuğa ihtiyaç vardı? Yine eksi iki yüz yetmiş derecede.
Eksi iki yüz. iki yüz yetmiş.
Peki bu iki yüz yetmiş derece soğuğu bedava nereden bulabilirsin ve hiç emek harcamadan?
Uzayda.
Uzayda bulabilirsin. Evet. Onun içerisinde bir kuantum bilgisayarı vardı. Hatta hatta şöyle söyleyeyim. Hani bir zamanlar Siyonistlerin HAARP teknolojisi vardı. HAARP teknolojisiyle işte Mars'tan yayın yaparak e, dünyadaki e, bir yerde deprem yapabiliyorlardı.
Hı hı.
Deprem dalgası verebiliyorlardı. Hatta hatta Irak'da e, o şekilde girdi, girdiler. Yani Irak halkı savaşmadan e, Teslim oldu. Yani normalde bunu ya- yapabilecek bir şeyleri yoktu. Fakat yayın o şekilde verilmişti. Hani teslim edebilmesi için. Ha, ha, aynen HAARP silahını biliyorsunuz.
Bilin, bilinçaltını mı etkiledi?
HAARP silahı e, Mars'tan doğru yayın yapar. Çünkü daha önceden Mars'a gönderildi bu e, şeyler tarafından, hani Siyonist gruplar tarafından.
Hı hı.
Bu bilgisayarın ismi, kuantum bilgisayarın ismi A N F. Özel bir açılımı var.
Hı hı.
E, ben sonra size verebilirim.
Hı hı.
E, bu A N F bilgisayarı e, HAARP'ı da geçti.
Hı hı.
HAARP'ı da geçti. Şimdi e, bu geçen araba, orada bir Türk oturuyor, gidiyor. Yani Jüpiter'i geçiyor, e, hani Satürn'ü geçiyor, Jüpiter'i geçiyor.
Hı hı.
Şimdi Kuiper Belt'e doğru gittiği düşünülüyor. E, fakat e, Uranüs'ü geçtikten hemen sonra bir yer var. Asıl hedef oraydı. Orası da sır kalsın <laughs> bizde. Oraya doğru gidiyor. Yani e,
Bir, bir kara delik, bir kara deliğe doğru mu gidiyor şu anda?
orada bir Stargate, Stargate var. O o tarafa doğru gidiyor.
Hı.
Yani güdümlü bir şekilde gidiyor. Yani hesapları <laughs> Evet.
Geçen programımızda çünkü kara delikler, solucan delikleri falan onlardan bahsetmiştik ya, o yüzden.
Ee, yani e, bir kuantum bilgisayarı, e, bir e, HAARP silahı var. HAARP'ın üstünde bir A N F silahı var.
Hı hı.
Sırf bunun e, negatif, hani bununla birlikte dünyayı ele geçirmelerini engellemeleri için üstten bir bilgisayar var ve o bilgisayarın yayını da bu HAARP'ı da içine aldığı için artık e, hani bu Amerikalıların da HAARP'la şöyle yaparız, böyle yaparız, şunu yaparız, bunu yaparız, bizim HAARP'ımız var hikayeleri martaval oldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Anladım.
Ayrıyetten Türkiye'ye neden geldi? Türkiye'ye gelmesinin sebebi e, şunu söyleyebiliriz ki e, Türkiye'nin silah teknolojisi, silah teknolojisi çok gelişmiştir. Buna yardım edenlerden biri, hani bu gelişime yardım eden, hatta bu teknolojiyi verenlerden, verenlerin en başından, en başlarından biri de Elon Musk'tır yine. Elon Musk sayesinde birden,
Son zamanlarda bir sıçrama yaşandı, evet.
evet. Hatta size bir olay anlatayım. Ee, normalde hani Azerbaycan Savaşı'ndan önce e, hani Kuşadası Körfezi'nden girmeyi düşünüyorlardı Türkiye'ye, hani e, işgal etmeyi düşünüyorlardı.
Hı hı.
İşte e, hani Yunanlar oyun falan yaptı, Fransızlar gemi gönderdi, koskocaman gemi.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra ben o geminin içerisindeki olayı anlatayım size. İşte e, Birdenbire kaptan şunu söylüyor hani direkt raporlamalarında üç yüz tane U F O belirlene, belirlen altı yüz tane pardon altı yüz tane U F O e, bizim tepemizde dolaşıyor diyor. Sonra birdenbire bütün e, geminin elektrik ve bilgisayar sinyalleşme te, e, şeyleri birden kapatıyor. Adamlar sıfır kalıyor. Yani sıfır dijital olduğu gibi iniyor, çöküyor. Ee, ve şey hani kara kutu yani Mayday Mayday yapacaklar.
Hı hı.
Mayday Mayday kurtarın bizi buradan diyorlar. Hani e, bu durum oldu, kurtarın bizi bir an önce kurtarın diye. Ee, işte orada bir showtime yaptı Türkler Fransızlara bir showtime yaptı.
Hı hı.
Yani biz böyle aklınızı alırız sizin gibisinden.
Hı hı.
Hakikaten orada bizim özel yapım dronlarımız geldi.
Hı hı.
Onların e, <laughs> aynen onların sistemini çökertti.
U F O dedikleri bizim dronlar mı? Hı hı.
İstesek oraya o gemiyi de batırabilirdik. Yani o dronların birinden e, saldığımız bir şeyle batırabilirdik.
Hı hı.
Yapmadık. Sadece biz hani uyarıyı verdik. Çekin gidin diye. Oradan giremeyenler bu sefer e, şeyi kışkırt, Ermenistan'ı kışkırtarak hani orası da Türk topraklarıdır sonuçta Karabağ.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Karabağ'dan girmeyi de denediler bu sefer de.
Hı hı.
E, oradan da yemedi. Oradan da yemedi.
Oradan.
Ee, Elon Musk işte
Peki, peki Elon Musk'ın bu kadar çok Türkiye'ye, Türklere yardım etmesi sadece bu e, ilk başta söylediğiniz Türk kökenleri yüzünden mi yoksa başka nedenleri de var mı?
e, şimdi şöyle söyleyeyim. Bir kere e, Elon Musk e, çok yakında zaten kendisi de açıklayacaktır. Aynı Steve Jobs gibi.
Hı hı.
Steve Jobs da Türkmen kökenliydi.
Hı.
Türkmendi, Türktü yani Steve Jobs da. E, aynı şekilde Elon Musk da İlhan e, Musk, Musketeer diyoruz biz ona, <laughs> savaşçı diyoruz. Elon Musk e, şimdiye kadar hiçbir programda açıklanmayan bilinmeyenleri bu programda açıklamış olduk. Birazcık da sır kalsın bize. Geri kalanları da sır kalsın.
Öyle olsun bakalım.
<laughs>
<laughs> Elon Musk e, özellikle son altmış yılda e, insanoğlunun e, kendi kendini e, yok etme e, süreci içerisine girdiğini söylüyor ve e, insanoğlunun geleceğinin e, artık bir yerden sonra dünyanın dışında bir yerde olacağını söylüyor. E, o yüzden de e, bu uzay araştırmalarının temelinde e, başka dünyalar bulma e, arayışı olabilir mi?
Şöyle söyleyeyim, Elon Musk'ın projesinde iki bin otuz yılı itibariyle artık dünyadan getirilen koloni parçaları orada kubbe kubbe kurulacak iki bin elliye kadar.
Hı hı.
iki bin ellide sıkı durun, bir milyon insan oraya yerleştirilmesi düşünülüyor. Tam bir milyon kişiyle beraber Elon Musk kendisi de Mars'a gidecek ve şimdiden şöyle bir açıklama yaptı. Dünyadaki hiçbir ülkenin kurallarını kabul etmiyoruz. Orası Mars bize ait diye bir açıklama da yaptı.
Peki oranın iklimlendirmesi?
Onların hep her şeyi hazır. Yani öyle bir teknolojiye ulaştık ki şu anda bir başka programda ona anlatırız. Güneş ışığından su bile elde edebiliyorsunuz. O, o teknolojiye de ulaşıldı. Ee, Mars'ta o teknoloji kullanılacak.
Şimdi e, programın başında şey dediniz, yani Elon Musk birden yükseldi.
Evet.
Birden yükselişi nasıl oldu? E, yani kimlerden destek aldı?
Evet.
Nasıl bir destek vardı arkasında?
Evet.
Ya da dünya dışı bir takım e, destekler mi vardı?
<laughs> Ee, artık o da sır kalsın. Hani Elon Musk'ı destekleyenler, Elon Musk'ı sonuna kadar destekliyoruz. Hatta belki de bizim bu programımızı da seyrederse müthiş de mutlu oluruz. Ee, kimsenin bilmediği sırları e, açıkladık bu e, programda ve ayrıyetten son bir sefer bir şey söylüyorum. Hani derler ya, erkekler Mars'tan, kadınlar Venüs'ten. İşte Mars ne verir? Savaşçı, savaşçı yönünü verir değil mi? Savaşmayı anlatır. Astrolojide de böyledir. Savaşma enerjilerini anlatır. Ve Türklerin en çok etkilendiği gezegenler savaşçı bir e, kabile olduğu için en çok etkilendiği gezegenlerden birisi, birisi de Mars'tır. Ve Mars'a gidecek olanlar, hani o isimlerini göndermişti ya, yüzde altmışa yüzde yetmişe yakın Türk ismi oraya gittiydi ya, ya onlardan veya onların nesillerinden nesillerine davetiye gönderilecek.
Hı hı.
Böylece hani Mars'a da Türk nesli <laughs> yerleşmiş olacak.
Yeni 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 bir Ergenekon destanı geliyor gibi.
Yeni bir Ergenekon destanı geliyor.
<laughs> Evet, çok enteresan bilgilerdi. Bizce güzel bir program oldu. Bir sonraki programda görüşmek üzere diyelim.
Sevgiler.